Tamam mı? Servisleri seni bekliyor.
Evet.
Komutanlarımız çok iyidir ama eğitimde sertlerdir. <laughs> Sen de dirayetlisin, sıkıntımız yok. Hadi gel eğitime geçelim o zaman.
Evet Burak, esas duruşu gösteriyorum. Topuklarımız kapalı, ellerimiz bu şekilde. Rahat da bu şekilde yap, yap bakalım bir. Benim yaptığım gibi. Çok güzel, çok güzel böyle. Esas duruş böyle. Esas duruş bir askerin ruhen ve bedenen olgunluk derecesini gösteren bir ölçü birimi. Şimdi de tekrar selamlamaya geçelim. Elimizle bu şekilde. Sağ elimizin işaret parmağını bu şekilde kepimizin ucuna bırakıyoruz. Hadi yapalım. Evet. Bu şekilde bırakıyoruz. Burak Demirbağ, Elazığ Emret Komutanım. Bir kez tekmil verelim.
Burak Demirbağ, Elazığ Emret Komutanım.
Aferin. İşte bu. Geriye dön. Geriye dön. İleri marş. Burak kolunu sallayarak. Evet. Evet. Kat adur. İleri marş. Evet arkadaşlar, salla kolunu. Kolunu salla.
Bakayım. Evet. Gördün mü? Şuna bas. Ederek bindiriyoruz.
Buna basıyorsunuz, bir de buna.
Evet, onlara basıyoruz.
Basıyorsunuz.
Ne yapıyoruz? Yolu açtırıyoruz hemen.
Ver bakayım. Araba hızlı gider, tamam mı? Burak, bu araç MPTS diye geçiyor. Mobil plaka tanıma sistemi. Araba kaçak mı? Çalıntı mı? Plakası kayıp mı? Örnek veriyorum. Burak Demirbağ değil mi? Şimdi bu araba sana ait. Ama plaka çalınmış. Senin araban kaybolmuş. Plakasını almışlar. Başka arabada kullandıkları zaman yukarıdaki cihaz bu arabayı tanıyor. Diyor ki bu araba Burak'a ait. Hasan'a ait değil. Önce emniyet, sonra hareket kardeşim. Kemerimizi takıyoruz. Burada. Tamam mıyız? Rahat mısın? Her zaman sağa dönüşlerde, sola dönüşlerde sinyal vereceksin. Etrafındaki aynaları, bu aynaları kullanacaksın. Her zaman. Hemen cihazımızı açıyoruz. Araba hangi renk? Beyaz. Araba hangi marka? Ford. Plakası da belli. Eğer ki arabanın rengi kırmızı ama plaka aynı, demek ki o araba sahte. Demek ki o plakayı çalmışlar. Hemen cihaz bize sana gösterdiğim bu tablette uyarı veriyor. Durdurun bu arabayı diyor. Bu araba diyor çalıntı diyor.
Cadde üstünde araç varsa hemen anons ediyorsun.
Aynen öyle. Arabanın sahibine ulaşıyoruz. Beyefendi diyoruz, arabanızın sigortası bitmiş, muayenesi bitmiş. Arabanızın başına gelebilir misiniz diye rica ediyoruz.
Ben de memnun oldum. Gel beraber yiyelim. Hadi buyurun.
Bak burada yemeklerimiz. Gel önce yemek duamızı yapalım.
Dikkat! Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat!
Afiyet olsun. Sağ olun. Buyurun.